Yusuf aleyhisselam iftira sebebiyle zindandaydı. O sırada Mısır hükümdarı korku dolu bir rüya gördü. Rüyasında yedi semiz ineğin, yedi cılız ineği yediğini gördü. Hükümdar rüyasında ayrıca yedi yeşil başak ve yedi kurumuş başak gördü. Bu rüyayı tabir etmeleri için saray alimlerini çağırdı. Saraydakiler, biz bu tür rüyaları tabir edemeyiz dediler. Kimse rüyanın anlamını çözemedi. Zindanda Yusuf aleyhisselam ile birlikte kalan şerbetçi, onun rüya tabir ettiğini hatırladı. Hemen zindana giderek rüyayı anlattı. Yusuf aleyhisselam şöyle buyurdu. Yedi yıl bolluk olacak, ardından yedi yıl şiddetli kıtlık gelecek. Bolluk yıllarında çok ekin ekin. Ekinleri başaklarıyla birlikte saklayın. İhtiyacınız kadarını yiyin, kalanını koruyun. Bu şekilde kıtlık yıllarında hem siz hem de çevredeki insanlar kurtulur. Hükümdar bu hikmetli sözleri çok beğendi. Yusuf aleyhisselamı Mısır'ın hazinelerinin başına getirdi. Yıllar geçti. Bolluk bitti, kıtlık başladı. İnsanlar her yerden Mısır'a tahıl almaya geldi. Bu sırada Yemen'de büyük bir sel oldu. Sular çekilince eski bir mezar açıldı. İçinden mücevherlerle dolu bir kadın cesedi çıktı. Bu kadın, hükümdar kızı Tace'ydi. Boynunda, kollarında, ayaklarında sayısız mücevher bulunuyordu. Mezarın başındaki levhada şöyle yazıyordu. Ben hükümdar kızı Tace'yim. Kıtlıkta Mısır'a adamlar gönderdim, dönmediler. Gümüş verdim, un bulunamadı. Altın verdim, yine bulunamadı. İncileri öğütüp yedim ama açlığımı gideremedi. Büyük bir servetin içinde açlıktan öldüm. Benden ibret alın. Servete güvenmeyin, iktisatlı olun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Üzerinde kul hakkı olan ölmeden önce helalleşsin. Çünkü ahirette altının ve malın değeri yoktur. Haklar sevaplarla ödenir, sevap yoksa günahlar yüklenir. Buhari. Bir kalbe dokunmak niyetiyle kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Allah'a emanet olun.